Hello, kanalıma hoş geldiniz. Ve 15 yıl sonra video çekiyorum bugün. Montenegro, Karadağ ve Budva'da kalıyoruz şu anda. Bütün detayları anlatacağım size. Eminim bu videonun geleceği için çok da heyecanlı olan bir kitle vardır ama burada müzik var. Şimdi sizi kapatıyorum. Daha sonra tekrar geleceğim. Sizi seviyorum. Benim böyle bir krebim var. Buraya özgü bir şey. Seko'nun da kulüp sandviçi var. Kulüp sandviçinin içinde bu arada bir dakika hemen göstereceğim size. Sana çubuk takmamışlar. Böyle tavuk, yumurta falan filan var. Kaşar koymuş. Dün kuru et pastırma koymuştu. Seleme cenemeler tekrar.
Ne bere?
Burayı böyle inşaat yapmışlar. Çok kötü. Yani yürüdüğümüz yere bakın. Ve bugün fırtına vardı. Çok güzel bir fırtınaydı ama korkunçtu.
Aşırı korkunç.
Şimdi sahile gidiyoruz kahve içmeye. Çünkü ben oranın kahvesini çok seviyorum. Hem birazdan muhtemelen güneş açar. Buranın havası böyle.
Açmak üzere.
Evet. Öyle bugün Karadağ videomuz yüklenecek.
Birazdan güneş açar.
Karadağ hakkında tüm sorduğunuz soruları cevapladığımız bir video vardı. Bu arada siz beni ilk defa kakülü görüyorsunuz değil mi? Evet. Ben Instagram...
İster mi? Yok. <laughs>
Oha, bayağı da Türklere denk geliyoruz biz.
Evet.
Ondan sonra çakül keselim. Türkiye'ye gittik geldik. Dedim ya size anlatacağım çok şey var. Ama yavaş yavaş hepsini hallederiz.
Hadi anlat.
Artık yeni bir adamla beraberim. Adı Serkan.
He.
Can.
He.
İşte bu adam. Yeni manitam.
Hı.
Elle tutuşuyoruz onunla. Öyle. Kafeye gideyim, açacağım sizi. <gasps> Gökkuşağı çıktı.
Aynen. Gökşe bak şöyle git.
Gökkuşağına bakın. Böyle şeylere çok tutuluyorum. Bu arada yüzüm çok kötü. Farkındayım. Sakın yorumlara yazmayın.
Burada. Burada.
Bakın ya. Muhteşem ya, muhteşem. Abi ben Budva'ya aitim ya. Hadi gel şuradan tatlı alalım.
Hayır ya. Ne tatlı orada güzel bir tatlı varken niye buradaki?
Strawberry. Aa, strawberry değil pardon.
Bir tane.
Cherry cheesecake aldık şöyle. Keşke şurası bizim olsa. Tam bizlik bir yer yapmışlar ya. Gökkuşağı gitmiş. Neyse yerine ben buraya aldım.
Ne kadar orada hala gökkuşağı.
Sahilde şimdi bunu yiyeceğiz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel anlatamam sana.
Al biraz da sen tut ya.
Ver bakalım.
Şunun güzelliğine bakın dostlar.
Şu kaşıkları bir ilk önce sen bir al şuradan.
Şimdi sahile gideceğiz hemen.
Ver bana. Siz benim karımı dinlemeyin, beni dinleyin. Buraya gelin, burada hayat var. Bakın gençleşmişim.
Oha, <laughs> bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kokuyor.
Senin kadar güzel kokuyor mu?
Yok.
O zaman kötüdür o zaman.
Bu ne?
Bisküvit. Plazma.
Bisküvit yemem.
Plazma yemez misin?
Şu sahile bakar mısın ya? Abi kafayı yiyeceğim ya. Evimden 2 dakika uzaklıkta böyle bir cennetin içine giriyorum ya.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel anlatamam.
Deneyelim. İlk önce kremasını deneyeceğim.
Ekşi kremadır büyük ihtimalle.
Ha? Karımın bu tepkileri normal. Ben artık alıştım. Ice cream.
Çok beğendim.
Çok iyi. Şu an Sırat Köprüsü'ne geçiyoruz. Düşmezsek iyidir. Allah gidiyor. Benim gibi siz sallanıyorsunuz galiba, dünyanız dönüyor. Tamam, düştük. Deniz bugün dalgalı bir tanem.
Evet, geldi.
Dün gece senin olduğun gibi. Çok dalgalıydı. Bak sahili kazdılar artık. Yaz geliyor ya.
Göstersene, çok müthiş bir şey.
Beach yapacaklar buralara. Hep şezlong mezlong şuraları böyle. Bakın şimdi arkası çalışmalarını falan başlamışlar. Şezlongları falan koyacaklar.
Arka çevir beni çek.
Arkaya nasıl iki kere mi basıyoruz? Yok, kapatıyorum değil mi? Karıcığım.
Bir bakar mısın ya? Zoomlasana bak.
Zoomlayayım mı? Şöyle bir zoomluyorum. Şöyle. Geçme <laughs> kameranın önüne.
Bir daha gitmek
Mesela şu karşımızdaki adada ne varmış bir bakalım. İnsanlar var mı?
Çek beni biraz. Hadi çek.
Evet, şimdi karımı çekiyoruz. Hava bugün biraz yağışlı olduğu için büyük ihtimalle parmaklarıma kramp girdi. Telefon düşerse şaşırma. Kız, kırmızı başlıklı kız.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ya.
Değil mi? Afiyet olsun. Hangi YouTuber'ı gördüğünüzde kameraya çekeni yedirmiyor? Ha? Nerede gördünüz?
Çok güzel ya. Biraz sahile gidelim.
Belki shop diyecekler, belki shop diyecekler sana. Bak bu shop değil. Ayakkabının içi kum dolacak. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel.
Hello hello. Selam ikinci günden. Arkadaşlar şimdi otelden çıkıyoruz. Yine saat çok geç. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kombinim böyle. Hemen bir boydan çek.
Zaten.
Biz ne yapıyoruz?
Öpüşüyoruz.
Sürekli.
Sürekli. Olmazsa olmaz.
Şimdi gidiyoruz. Dün tatlı aldığımız yeri hatırlıyor musunuz? Bir cheesecake almıştık. Onu ben yiyemedim. Yarısına kadar yedim sadece.
Sana dokununca, sana elim anlasana.
Sana hastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana. Aşkım fotoğrafımı çek.
Karıcığım.
Aa, araba çarpacak.
Çarpmaz çarpmaz. Evet karıcığım.
Gelir misin aşkım? Bugün kahvaltıya gidiyoruz.
Kahvaltıya mı? Kahvaltıda ne?
Bakery'e gidiyoruz.
Kahvaltıda ne yemeyi düşünüyoruz?
Bakery'de sandviç yemeyi düşünüyorum.
Ama benim hiç sandviç yiyecek şeyim yok. Ha, polis geçti. Tutuklayın, tutuklayın. O YouTuber burada, tutuklayın.
YouTuber değilim ben.
Nesin?
Daha small'um.
Small musun?
Minik.
Mini YouTuber burada, junior YouTuber burada. Tutuklayın.
Ama sahilde yiyeceğiz, tamam mı? Alacağız.
Okey.
Sahile gideceğiz.
Sahile yiyelim.
Okay.
Evet, şimdi bizle beraber sizi sahile uçuruyorum.
Let's go. Şunu şu anda çok merak ettim. Şöyle şeyler var burada. Biz bir tane şundan aldık. Bir tane de patatesli aldık.
Evet, bakın. Bak. Izvolite.
İzolite.
Ciao, ciao, ciao bella.
Hadi o benim.
Benim mi? Al hadi.
Pizzaymış aşkım.
Hı hı.
Kırmış yerleri yiyemiyorum.
Ver bana. Hı? Bırak bırak yiyebilirim çünkü. Çok güzel. Çok beğendim.
Oha, bunu çok, çok sevdim.
Evet. Şimdi tavuk. Şöyle güzel bir yemek.
Peynir, biberler.
Hı hı.
Ama şey peyniri var. Bu bir ara sürekli yiyorduk ya, boşnak peyniri.
Hı. Evet.
Çok beğendim.
Çok yakışıklıyım hayatım ya.
Her zamanki halim.
Sen de çok güzelsin. Her zamanki halin. Kahvaltımızı yapalım, sonra gidelim sahile. Henki içelim. Ha, çeşmeye bak, çeşme yapıyorum bak.
<laughs> Buradaki börekler çok ucuz ve çok büyük. Şuna bakar mısın?
Aynen.
Bu 2 euro. Bu daha pahalı mesela, değil mi?
Sıcak mı?
Bu 4.
Evet, bu 4 euro. 2 euro.
Aşkım onu ben yiyeyim, bunu sen ye.
Hı.
Olur mu?
Afiyet olsun. Şunu şöyle yap.
Elimde var ya.
Şuraya koy, daha rahat edersin. Hı.